Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Kova burcu arkadaşlarım, bu videomuzun konusu yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üçte gerçekleşecek olan Boğa burcu ay tutulması olacak. Boğa burcu ay tutulmasının sizin gündeminize neler getireceğini kartlarım aracılığıyla anlamaya çalıştığımız kısa, özet, genel bir video olacak. Kova burcu arkadaşlarım, umarım faydalı olur. Ee, Kova burcu arkadaşlarım, ben bu ay tutulmasının astrolojik yorumunu yaptım, kanalıma yükledim. E, astrolojik yorumlar da yapıyorum biliyorsunuz ya da bilmiyorsanız da yeni gelen arkadaşım iseniz de e, astrolojik yorumlar da yapıyorum, evet. E, o videonun linkini bu videonuzun e, yorumlar kısmına bırakacağım. E, o videoyu da izlemeniz çok önemli. E, Boğa burcu ay tutulmasının astrolojik yorumunu izlemeniz çok önemli. Oradan elde ettiğiniz bilgilerle dinlediğinizde buradan dinlediğiniz bilgileri harmanlarsanız sizin için çok daha doğru bir öngörü elde edebilirsiniz Kova burcu arkadaşlarım. Ayrıca e, nacizane bir tavsiye olarak da diyebilirim ki bu tutulma Ekim ayı içerisinde olduğu için e, benim yaptığım Ekim aylık burç yorumlarını da e, kanalımdan bulup izleyebilirsiniz. Onların da faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Zira o videolarda da bu tutulmayla ilgili bilgiler verdiğimi düşünüyorum. Evet Kova burcu arkadaşlarım, bu tutulmanın etkileriyle ilgili bakalım Kova arkadaşlarıma, Kova arkadaşlarımın gündemlerine neler getirecek. Tutulma etkisi olduğu için elbette ki bir iki günlük bir enerji değildir. En az iki üç aylık bir enerjidir. Ee, Kova burcu arkadaşlarım ara ara e, peyderpey dönüp bu videoları izleyebilirsiniz. Kova arkadaşlarım, tabii sizlerde de söyleyeyim, biraz rahatsızım bir iki haftadır. E, anca toparlanıyorum. Sesim biraz bozuk gelebilir. Burun tıkanıklığım var. E, kelimeleri konuşurken yutabilirim lütfen. Bu anlamda da e, kusuruma bakmayınız. İnsanlık hali, hastayız. Kova arkadaşlarım, bu videoya geçmezden önce rica ediyorum lütfen bir beğeni yapın. Küçük kırmızı bir kalp bırakın e, bu kova daşınıza. <laughs> Yine e, abone değilseniz lütfen abone olaraktan izleyin. Evet, bu tutulma, Boğa burcundaki bu ay tutulması Kova burcu arkadaşlarımın gündemlerine ne getiriyor olabilir? Kova, Kova burcu arkadaşlarım Boğa burcundaki bu tutulmayla nelerle, ay neyse tamam bu attı, bunu alalım. Karıştırmadan o geldi kendisi. Peki bu tutulma size hangi etkileri getiriyor olabilir Kova arkadaşlarım? Evet, Kova burcu arkadaşlarım için Oğlak burcunun kartı çıktığı bir tamamlanma var. E, bu tamamlanma Oğlak burcunun kendi dekanı, e, statünüzle ilgili, kariyerinizle ilgili, toplumsal imajınızla ilgili bir mesele artık tamamına eriyor olabilir. Bu kart böyle e, gördüğünüz gibi e, Oğlak burcunun kartı da bir patron gibi, bir C E O gibi belli bir noktaya gelen, hedeflediği, kilitlendiği bir nokta vardır bu meleğimizin.
Bu meleğimiz tabii ki bu e, basamakları zor, e, zorlu, ağır enerjilerle çıktığı bir basamak olabilir bu kişinin. Elinde Satürn çantasını, yani deneyimleri, tecrübeleri e, ve kafasında yine de hedeflediği bir nokta olabilir bu kişinin. Şimdi Kova burcu arkadaşlarım, e, elbette ki karşınızda bir Oğlak burcu kişisi olabilir. E, Oğlak burcu değilse de haritasında Oğlak etkileri olan biri olabilir. Ya da otorite figürleriniz olabilir. Bir patron gibi, bir C E O gibi, işte anneniz olabilir, babanız olabilir. E, üst düzey, üst kademeden bir kişiden bahsediyorum. Böyle bir kişi e, bu tutulmayla ilgili gündeminize düşebilir. Bu bir tabii ki Oğlak burcu kartı olduğu için bir statü meselesi, bir iş meselesi, bir kariyer meselesi tamamlanıyor olabilir e, Kova burcu arkadaşlarım. Bu tamamlanma e, kolay olmamıştır elbette. Bu kart zaten Oğlak e, hani bir keçi gibi e, tırmana tırmana gelir. Her zaman Oğlak burcu olmak dünyayı beş sıfır geriden gelmek demektir. <laughs> Kova burcu arkadaşlarım, ek bilgi olarak vereyim. Tabii bu bundan dolayı da bu e, enerji bir şekilde e, kolay yollarla gelmemiştir bu kişi. O yüzden bu kişi bir miktar kontrolcü olabilir, bir miktar baskıcı olabilir. E, zira kendi e, geldiği koşulları, kendi zorlu deneyimleri bildiği için e, kontrolcü bir yapısı olabilir. Bu siz de olabilirsiniz Kova burcu arkadaşlarım, ya da dediğim gibi karşınızda böyle e, ama sorumluluk almaktan asla gücenmeyecektir, yüksünmeyecektir bu kişi. Her türlü sorumluluğu e, alacaktır, alır bu kişi. E, sorumluluk alır, biraz baskıcı olabilir, biraz kontrolcü olabilir, biraz kısıtlayıcı, engelleyici bir kişi olabilir. E, ama patron gibidir, C E O gibidir, belli bir noktaya gelmiştir. Ruhen olgun bir kişi olabilir, yaşça olgun bir kişi olabilir, sizden büyük bir kişi olabilir. E, Kova burcu arkadaşlarım, bu dolunay sizin karşınızda böyle bir kişiyi çıkartabilir. E, durum böyle değilse e, bir statü, bir kariyerle ilgili, bu statü bir iş meselesi de olabilir, bu bir toplumsal imaj meselesi de olabilir. Yani toplumsal kariyeriniz, evlilik olabilir. E, İşte hani evli, evliydi, bekar, bekardı, evlenmiş gibi böyle bir statüsel şeyden bahsediyorum. Böyle bir konuyla ilgili belli basamakları e, aştığınız, belli seviyelere geldiğiniz bir noktada olabilirsiniz. Ama bu kartta evet bir tamamlanma olabilir. Mutlaka e, o istediği basamağa gelmiştir bu kişi. E, ama bir şeyle hani hedeflediği, kilitlendiği bir nokta vardır bu kişinin. Hedeflediği o kilitlendiği noktayla ilgili bir basamağa kalmıştır ki o konu çözülsün. İşte bu e, tutulma size hedeflediğiniz, kilitlendiğiniz bir meseleyle ilgili sanki son bir, son bir hamle yaptıracak ve bir konuyu kapattıracak bir mesele olabilir. Bu konu kariyer, statü, e, toplumsal imajla ilgili bir şey olabilir, bir iş meselesi olabilir elbette ki. Bazılarınız işi, işten ayrılıyor olabilir, e, istifa ediyor olabilir belki. Bazılarınız da evet bir iş, işe giriş yapacak olabilir. E, ya da böyle bir kişiden, patron gibi bir kişiden böyle bir e, ne derler, teklif de alabilir ya da hatta bakın bu kişi böyle biraz direktif veren bir kişidir. Hani bazen uyarı gibidir yani sert bir şekilde uyarı yapan bir kişiden de bahsediyor olabilirim. Böyle bir durum var Kova burcu arkadaşlarım. Peki hangi gezegen etkisiyle geliyor olabilir? Hatta yani çok daha bilmiyorum hani hanginiz hanginize uyar ama bu böyle devlet gibi bir kişidir. Yani hani devletin belli noktalarında bulunan bir kişi de olabilir. Bir kısmınız için de bu devlet kurumları ile ilgili bir meseleyi de anlatıyor olabilir. Peki hangi gezegen etkisiyle geliyor? Bu Boğa burcu ay tutulması size hangi gezegen etkisiyle geliyor olabilir? Hangi gezegenin etkilerini açığa çıkartacak olabilir? Uranüs, bakın çok ani, çok hızlı ya da e, şimdi bir kısmınız için işiyle ilgili, statüsüyle ilgili, kariyeriyle ilgili ya da toplumsal imajla ilgili e, çok ani, hızlı gelişmeler olabilir Kova burcu arkadaşlarım. Eğer Kova tabii ki kalabalık ortamlarla ilgilidir, teknoloji alanlarıyla ilgilidir, dijital ortamları da anlatabilir. Eğer dijital ortamlarda işler yapan arkadaşlarım iseniz e, bu konuyla ilgili e, bir mesele de kapanıyor, tamamlanıyor olabilir e, arkadaşlarım. Hatta e, böyle kontrolcü, baskıcı e, bir kişi varsa karşınızda ya da kişiler, hani böyle kalabalık bir kişiden bahsediyor da olabilirim. Hani bir gruptan bahsediyor olabilirim. Birden fazla kişinin olduğu alanlardan bahsediyor olabilirim. Buralarda belli e, e, Oğlak Burcu'nun kartıyla Satürn etkisiyle belli baskılar, belli kontrollere maruz kalıyorsanız bu baskı ve kontrollerle ilgili çok ani gelişmeler olabilir ya da bu konular tamamlanıyor olabilir, bitiyor olabilir. Ama bir kısmınız için de diyebilir, diyebilirim ki hani böyle bir otorite figüründen çok hızlı, ani bir haber gelebilir size. Güçlü bir kişidir bu. Belli bir noktaya gelmiş ya da yaşlı, yani ya, ya yaşı yaşlıdır ya da ruhen olgun bir kişi ya da makam. Yani makam sahibi bir kişiden bahsediyorum aslında Kova burcu arkadaşlarım. Belli bir makam var yani bu kişinin. Bu kişiyi siz e, belli gruplar aracılığıyla tanıyor olabilirsiniz ya da e, teknoloji alanlarında tanıdığınız bir kişi olabilir ya da bir kurum, yani kurumsal, kuruma bağlı bir şey. Kurumsal bir mevzu, bir iş meselesi de olabilir bu. Ama bu çok ani, hızlı gelişecek bir iş mevzusu. Yani böyle çok hızlı, ani, beklenmedik bir iş mevzusu gündeminize gelebilir ve bu e, gerçekten hani kurumsal bir iş, devlete bağlı bir şey de olabilir. Evet.
Ya da otorite figürlerinizle ilgili çok hızlı gelişmeler olabilir. Anneniz, babanız, e, işte yani kocanız, karınız ama belli bir yetkinliği vardır yani bu kişinin. Ama daha çok patron gibidir yani. Peki şu Uranüs tam olarak neyle ilgili? Bu Uranüs tam olarak neyle ilgili? Bu Boğa burcu ay tutulması. Uranüs tam olarak neyle ilgili geliyor? Şöyle açık hattı bir tane okuyayım. Üzülmüş, incinmiş, kırılmış, kalbi kırık, kırık, üzgün diyor. Yani böyle e, ani gelişen bir üzüntüyle ilgili bir tamamlanma da olabilir. Ya da dijital ortamlara bağlı ya da böyle e, teknoloji alanlarına bağlı. E, hani bazı kırıldığınız noktalar varsa kaynak e, on yediden sekize gideceğiz. Beklediğiniz kaynaklarla ilgili. Bu konuyla ilgili bir şey de e, ya sonlanabilir ya da o konuyla ilgili bir son e, aş, aşmanız gereken, geçmeniz gereken bir son basamak kalmış da olabilir. Peki şöyle bir tane açalım. Attı. Peki attı. Karşılıklı konuşma, anlaşma diyor. Mukaleme diyor. yirmi bir rakamıyla yine Merkür etkisini çalıştıracak. Hmm. Şimdi bu Uranüs şöyle bir şey. Ee, gerçekten çok hızlı biriyle bir anlaşma yapılabilir. Bu bir iş anlaşması olabilir. Kova burcu arkadaşlarım. Hmm. Yani bu bir iş anlaşması olabilir. Dediğim gibi bu böyle bir hani C E O gibi, patron gibi bir olgun bir kişiden bahsediyorum. Ya da belli bir yetkinliği olan, yani iş sahasında yetkinliği olan bir kişiden bahsediyorum. Ee, bu kişiyle ilgili bir anlaşma yapılabilir ve çok hızlı. Ee, bu kişiyi işte teknoloji alanlarında tanıyor olabilirsiniz. Bir kuruma bağlı bir kişi olabilir. Ee, dijital ortamlara bağlı bir kişi olabilir. Değilse tamamıyla çok hızlı bir şekilde biriyle e, bir konuşma, bir karşılıklı anlaşma e, durumu gündeme gelebilir. E, Kova burcu arkadaşlarım. Ve bu, bu toplumsal statüsel bir şeyi e, tamamlayacak, kapatacak bir mevzu da olabilir. Artık hani o on rakamıyla oradan da bire gideceğiz. Yeni bir mevzuyu da açabilir. Peki, peki karşılıklı konuşma, anlaşma var. Bir, bir uyum, bir anlaşma, bir biriyle evet bir konuşma var ama bu kişi sanki yine de bir iş meselesine bağlı yani. Kariyer statünüze etki edecek bir kişi. Peki farkındalık kartımdan da bir kart seçelim bakalım. Kova burcu arkadaşlarımın bu tutulmada neyin farkında olması gerekiyor, neyi bilmesi gerekiyor? Kova burcu arkadaşlarım bu tutulmayla ilgili neyin farkında olsun, neyi bilsin? Neyin farkında olsun ki bu tutulmanın enerjisini en doğru şekilde yönetebilsin.
Karşınızdaki kişi evet dedim mi dedim bilmiyorum. Oğlak burcu olabilir. Biraz yaşlı, yaşça büyük bir kişi olabilir. Sizden büyük olabilir. Ya da makamca. Güven diyor. İnsanın yapabileceği en büyük fenalık kendisine olan güvenini kaybetmesidir diyor. Şimdi Kova burcu arkadaşlarım böyle bir e, farkındalık geldi size. Yani bir konuda kendinize güvenmeniz gerekiyor artık neyse. Yani belki iş konularında, belki statü kariyer konularında, toplumsal imaj konularında e, artık böyle e, konular önünüze ne gelirse, birileri size bir şekilde bir konuşma, anlaşma, belli bir yerde mutabık olma ile ilgili bir konuyla gelirse bu konuda bir özgüvensizlik e, yapmamanız gerekiyor. Kova burcu arkadaşlarım. Sanki yapacaksınız ki böyle bir kart çıktı. Neyse mesele aile, yuva, belki köklerden gelen bir e, meseleyle ilgili bir güven teması çalıştırıyor ya da çalıştıracak olabilirsiniz. İnsanın yapabileceği en büyük fenalık kendisine olan güvenini kaybetmesidir. Bir e, güven kaybı yaşamayın. Kova burcu arkadaşlarım, karşınıza ne gelirse gelsin. Yani ani hızlı gelişen bir şey olabilir. Statünüzle ilgili, toplumsal imajınızla ilgili, kariyerinizle ilgili ya da karşınızdaki böyle hani hatta bakın bu böyle parmak sallayan bir kişi de olabilir. Bu illa çok e, e, hani yumuşak cici gelecek bir şey olmayabilir. Belki bir uyarı, sert bir şekilde parmak sallayan bir kişiden bahsediyor olabilirim. Bu kişi karşısında böyle kendinize olan güveninizi lütfen yitirmeyin. Böyle bir şey de söyleyebilirim. Ama şurada tabii ki bir karşılıklı konuşma, anlaşma geldiği için daha öncesinden de bir kırılmışlık, incinmişlik mevzusu var sanki Kova burcu arkadaşlarım. Belki bu kırılmış, in, kırılmışlık, incinmişlik mevzusu yüzünden bir güven kaybı yaşıyorsunuz. Tam da bu noktada böyle bir şey yaşamayın çünkü çok hızlı ani gelişmeler var. Belli bir noktada mutabık olmanız gereken kişi e, ya da kişiler olabilir. Kişi ya da kişiler. Yani bir kişi de olabilir ya da belli bir kurumla da bir anlaşma da yapacak olabilirsiniz ama güven kaybı yaşamayın. Ne olursa olsun kendinize güvenin Kova burcu arkadaşlarım. Peki bir tavsiye isteyelim. Bu durumla ilgili Kova burcu arkadaşlarımın bu tutulmayla ilgili, bu tutulmanın getirdiği bu durumla ilgili Kova burcu arkadaşlarıma nasıl bir tavsiye gelir dedik. Evet, size böyle bir tavsiye geldi. Diyor ki zaten hiç hiç yani konuyla o kadar bağlantılı ve ilintili geldi ki diyor ki Abdal'a kar yağıyor demişler, titremeye hazırım demiş. Yani size diyor ki ilişkilerle ilgili, ortaklıklarla ilgili bir şekilde bazı zorlu durumlar, hatta bakın bu bir sorumluluktur yani. Belli sorumluluklar, belli yükümlülüklerdir yani. Üzerinize bazı sorumluluklar, bazı yükümlülükler yüklenirse bu konuda bir güven kaybı yaşamayın Kova burcu arkadaşlarım.
Kendinize güvenin. Neyse bunun, bu karttaki kişi gerçekten kafasına koyduğunu yapar. Gerçekten hani üst, her türlü ağır enerjiyi halledebilir. Zira zaten merdiven basak, basamaklarının sonuna gelmiş. Yani tecrübe olarak belli deneyimlerden geçmiş kişidir. Bu kişi sizi temsil ediyorsa bir özgüvensizlik yapmayın. Yani bir sorumluluk yüklenmesi karşısında belki bir iş konusuyla ilgili, belki toplumsal statüyle ilgili bir baskı kontrol noktası varsa bu konuyla ilgili asla güven kaybına girmeyin. Hatta hani bazı zorlu durumlarla karşı karşıya kalma durumları da olursa şu pozisyonda kalmanız çok önemli. Abdala kar yağıyor demişler. Titremeye hazırım. Ne gelirse amenna demiş. Yani siz de lütfen bu noktada kalın. Kendinize güveninizi yitirmeyin. Ee, güven çok önemli diyor bu konuyla ilgili. Çok ani hızlı gelişmeler olabilir. Yine de hani belki şu karttan dolayı çok olumsuz gibi yormayacağım ben. Sanki bir anlaşma, bir mutabık olma noktası var. Bu anlaşma, mutabık olma noktasından sonra sanki bir sorumluluk mu yükleniyor ya da kendinizi biraz zor durumda mı hissedeceksiniz bilmiyorum ama e, konu her neyse ben bunun altından kalkarım demeniz gerekiyor. Kova burcu arkadaşlarım, e, kar yağıyorsa da gerekirse titrerim ne derler? E, eskiler bizim e, oralarda çok söylerlerdi annemler. E, bu kar yağdı ki ya el üşüyecek ya ayak derlerdi. Siz de bu kar yağdı ki ya elim üşüyecek ya ayak, her şeye e, karşı bir şekilde hazırım demeyi bilmeniz gerekiyor. E, Kova burcu arkadaşlarım. Evet, böyleydi Kova burcu arkadaşlarım. Umarım faydalı olmuştur. Böyle bir bilgi geldi. Kolektif bir açılımdır. E, Hepiniz, hepinize tabii ki uymasını beklemeyeceğiz ama uyumlanan kişiler için böyle enerjiler dönüyor. Bir otorite figürünüzle ilgili olabilir ya da evet bir statü, iş meselesi olabilir. Güven kaybı yaşamayın. Ne geliyorsa amenna. Çünkü burada yine de sanki bir anlaşma var gibi öyle algıladım. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ee, Boğa burcu ay tutulması umarım size çok güzel gelir. Kova arkadaşlarım lütfen küçük kırmızı bir kalp bırakmayı ihmal etmeyin. Lütfen kovadaşlarım bir beğeni yapın ve abone olmadan lütfen izlemeyin. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.